Buyurun başkanım.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün hepinizin bildiği gibi çok yakın bir zamanda faaliyete geçecek olan ve inşallah başta Orhaniye Mahallemiz olmak üzere bölgeye ciddi bir rahatlama getirecek olan Doğu Garajımızdaki e, büfe ve umumi V C ve berber dükkanının ihalelerini gerçekleştirdik. E, belki küçük bir ihale gibi gözükebilir ama kamuoyunda çok paylaşıldığı şahsıma, başkan yardımcılarıma, encümen üyelerimize çok sorulduğu için özellikle ihale formatında, her zaman olduğu gibi ihale formatında işi prosedürüne uygun bir şekilde yerine getirdik. Güzel de bir katılım oldu. E, büfe ve umumi V C ile alakalı on yedi arkadaşımız teklif verdi. E, berber dükkanı ile alakalı altı arkadaşımız teklif verdi. Tabii ki tekliflerin değerlendirilmesi sonucunda e, belgeleri de tam olan firmalardan e, her ikisinde de en yüksek üç tanesi nihai tekliflerini verdiler, son tekliflerini verdiler. Ve e, açıkçası bizim belirlediğimiz muammer muammen bedellerin sekiz on katı civarında bir bedelle e, ihalesi gerçekleşmiş oldu. Tabii biz bütün şartnamede detayları yazmıştık. E, nihayetinde arkadaşlarımıza da özellikle hatırlattık. Tabii temennimiz ve ümidimiz odur ki inşallah e, ticaretleriyle muvaffak olurlar. Evlerine buradan ekmek götürürler. Ama her şeyden önemlisi Doğu Garajı'nın rentable, feasible olması, temiz ve düzenli olması bizim için öncelikli konulardan bir tanesidir. İnşallah yakın bir zaman içerisinde altmış civarında köyün, iki tane de beldemizin bütün minibüs ve otobüslerinin hareket ve sirkülasyon noktası bu nokta olacak. Ve e, ne kadar büyük ihtiyaç olduğunu faaliyete geçtiği zaman hep birlikte göreceğiz. Ben ihaleye katılan teklif veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Biz yaptığımız bütün çalışmaları, bütün iş ve işlemleri, bütün satış ve alışları tamamen prosedüre uygun bir şekilde yerine getirmek noktasında çok hassas bir görevliyiz. Ve bugün de aynı hassasiyeti burada ortaya koyduk diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.